yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beşte polis imdat. Evet. yüz on iki. Neydi yüz on iki ya? Ha, ambulans. yüz on iki ambulans. Baştan alalım. yüz on iki ambulans. yüz on. Neydi bu yüz on ya? Ya Emine var ya, sen iyicene böyle kalın kafalı olmuşsun. Kalın kafalı ya. Üç tane numara var. Yok, kafa basmıyor. Ezberleyemiyorum, yok. Yok. Tüh Emine ya, sana yazıklar olsun. Yani o kadar şarkıyı ezbere biliyorsun. Şu üç tane numarayı ezberleyemiyorsun. Ya hakikaten ya. Ben bunu böyle şarkı gibi ezberlesem ne olur ki sanki? Mesela daha dün annemizin kollarında şarkısı gibi. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, oldu bitti işte. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, oldu bitti işte. İşte budur Emine, işte budur. Heh. yüz on iki ambulans, yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, oldu bitti işte. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, oldu bitti işte. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, oldu bitti işte. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, oldu bitti işte. Aferin sana Emine, aferin. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, hepsi bu kadar işte. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, hepsi bu kadar işte. yüz on iki ambulans, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis imdat, hepsi bu kadar işte. Hoş geldiniz.
Yani ezberlemekle kalmamışsın, bir de beste yapmışsın.
Ne yapayım Haluk Bey? Başka türlü ezberleyemedim.
Sen şimdi yakında bu şarkıya klip falan da çekersin.
Dalga geçmeyin lütfen Haluk Bey ya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.